Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bu videomuzda size gurk tavukla ilgili bir tüyodan bahsedeceğiz, bir bilgi paylaşacağız. Bakın, gurk tavuğumuz ve civcivlerini şöyle dışarıya çıkartalım. Bunlar artık bir buçuk aylık oldular. Bayağı kocaman hale geldiler. Toplamda sekiz tane civciv var. Gördünüz mü? Civcivler bayağı görsel anlamda büyük hale geldiler. Başlarında annesi var. Annesi arkadaşlar artık böyle annelikten istifa etmek üzere. Nereden anladım? Civcivler belirli bir büyüklüğe geldikten sonra tavuk kümese yumurta yapmaya başlamışsa veya folluğa girip follukta oturup eşelenmeye başlıyorsa bilin ki artık annelikten istifa etmek istiyor, ergenlik dönemine geri dönmek istiyor. Artık bu şekle geldiğinde tavukları civcivlerden ayırmak gerekir. Hemen kümese çevirdik kamerayı. Bakalım şöyle. Bakın, yerde bir tane yumurta var. Sabah gelip baktığımızda arkadaşlar hem bir tane yerde yumurta görmüştük hem de follukta tavuk eşeleniyordu. Buradan da anlaşıldı ki artık tavuk anneliği bırakmak istiyor. İşte böyle bir zaman gelince arkadaşlar hiç beklemeden tavuklarla civcivleri ayırmak lazım. Neden? Çünkü civcivlerden ayırmadığınız sürece tavuk yeniden yumurta yapmaya başlamayacak ve dolayısıyla bir verimsizlik neden olacak. Aynı zamanda tavuk için de e, gereksiz bir yük ve külfettir. Artık bu saatten sonra civcivler kendilerini kurtardılar. Anne için de bir gerek yok, civcivler için de bir gerek yok birleşik tutmanın. Onun için arkadaşlar biz şu kümese civcivleri ayıracağız. Tavuğu da buradaki eski arkadaşlarının yanına katacağız birazdan. Hatta şimdi yapalım. Tekrar videoya o şekilde devam edelim. Tekrar merhaba. Bakın arkadaşlar, tavuğu civcivlerden ayırdık. Civcivleri oraya koyduk. Orayı da belledik. Üzerine bir miktar yem atmıştık ki adamlar kendi dertlerine düştüler. Ya bizim annemiz mi vardı acaba? Annemizden ayırdılar mı bizi filan diye hiç öyle bir şey akıllarına gelmiyor. Bakın burada da tavuk kendi haline. Şimdi şu hayvanlarımızı da çıkaralım. Eski koğuş arkadaşları bunlar. Bakalım nasıl bir tepki olacak.
Tamam, sıkıntı yok. Bunlar bir gün içerisinde, iki gün içerisinde falan alışırlar birbirlerine. Çünkü uzun süreden beri birbirlerini görmüyorlardı. Diğer tavuk nerede? O da yumurta yapıyor galiba. Bakalım. Evet kızım, kolay gelsin. Hadi bakalım. Vaziyet böyle. Eğer ki arkadaşlar tavuğunuz yumurtaya başlamışsa ve işte follukta eşelenme ya da folluğa yatma hareketleri sergiliyorsa bilin ki annelikten istifa etmek istiyor. Hiç bekletmeden ayırın. Hayvan da rahatlasın. Civcivler de kendi kendilerine rahat rahat büyür giderler. Horozun sevincine bakın. Horoz yeni bir tavuk geldi diye kümese. Horoz sürekli o tavuk peşinde koşuyor şu anda. Onun için yeni bir tavuk ya. Sürekli onu çağırıyor, onunla çiftleşmek istiyor falan. Sultan horozu. Bakın ileride de Sussex horozları var. Bir gün onları çıkartıyoruz, bir gün bunları çıkartıyoruz. Bugün sıra bunlardaydı. Bunların zamanında tavuğumuzu civcivlerinden ayırdık. Evet sevgili arkadaşlar, bu bilgi önemli. Ee, sizin de gurk tavuğunuz varsa ki önümüzdeki günlerde bol miktarda gurk tavuk yatıracak arkadaşlar vardır. Ee, bu bilgi aklınızda bulunsun. Tavuğunuz yumurtaya başladığı zaman civcivlerinden ayırabilirsiniz. İşte tavuğumuz ve işte civcivleri. Bundan sonra bunlar kendi hallerine büyür giderler Allah'ın izniyle. Biz de başlarında olacağız, biz de bakacağız. Firesiz bir şekilde büyüyüp verim dönemine getireceğiz inşallah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.